Emlak piyasasının detaylarını bu röportajımızda izliyoruz.
Ivana, çok teşekkür ediyorum sana. Tabii ki insanoğlu var olduğu sürece e, inşaat sektörü de gelişimini, ilerleyişini devam ettiriyor. Bizler de bugün İstanbul'da bir gayrimenkul alanında hizmet veren bir firmadayız. Yanımda da buranın sahibi oturuyor, Mehmet Macit Bey. Nasılsınız Mehmet Bey?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi aslında piyasanın nabzını tutmak e, sadece sizlerle konuşarak oluyor diye düşünüyorum. Çünkü internet ortamında hazır bilgiyle burada sizi görerek veya sizle bir inşaat alanı, bir proje alanı gezerek e, bilgi almak çok farklı şeyler.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki katılıyorum.
Katılıyor musunuz buna?
Çünkü insana alacağı şeyin aslında minyatürde veya resimde nasıl gözüktüğü değil de benim kendi gözümde nasıl gözüktüğü çok önemli olduğu için birebir diyalog tabii ki daha e, önemli oluyor.
Evet, gün içinde haddinden fazla kişiyle aslında sürekli diyalog halindesiniz. Birçok ziyaretçiniz oluyor.
Oluyor.
E, hem kiralama adına hem satın alma adına birçok e, müşteriniz geliyor buraya.
Evet.
Gününüz nasıl geçiyor peki? Yoğun mu geçiyor?
Yani şu dönemde aslında çok yoğun değil pandemiden ötürü ama genel anlamda tabii ki yoğun geçiyor. Bazen hani e, çok keyif de alıyoruz biz bundan. Çünkü sürekli bir hareketlilik insana hani hem zamanın nasıl aktığını hem de severek yaptığımız bir iş olduğu için hani sonuçta da kazanç elde etmeye çalışıyoruz tabii ki.
Tabii.
Bununla beraber mutlu oluyoruz yani.
Tabii başarı, e, kazanç, e, insan birçok şeyi bir arada siz kazanmış oluyorsunuz.
Aynen öyle oluyor.
Peki bu işe nasıl merak saldınız?
E, aslında ben e, bulunduğumuz bölgede ilk olaraktan hani bu işin e, bir açık olduğunu gördüm. E, öyle başlamıştım. Ama daha sonra artık hani meslek haline geldi.
Evet.
E, meslekte de hani yeni yenileyelim. Yani sürekli yenilenmeye çalıştık. Hep yeniledik. E, önceden hani görsel medya çok olmamakla beraber afişle, broşürle kendimizi öyle tanıtmaya çalışıyorduk. Ama şimdi e, daha çok işte bilindiği üzere işte emlak siteleri var. Onlarda da aktif bir şekilde olmaya çalışıyoruz. Yine yanı sıra görsel e, afişle bazen de mecmua olaraktan çıkıyoruz. Dergilerde falan bir şekilde insanlara ulaşmaya çalışıyoruz.
Sadece İstanbul'un Avrupa yakasında bu bölgede mi hizmet sağlıyorsunuz?
Aslında şöyle, hani bizimki e, müşteriye odaklı olduğu için hani talep nereden gelirse oraya yetişmeye çalışıyoruz. Hani bugün İstanbul'un şu bölgesinden deyip sadece burada kalmıyoruz. Eğer bir talep oluyorsa muhakkak ki o talebe karşılık veriyoruz yani.
Evet. Peki piyasada şu andaki e, sistem nasıl? İlerleyişini nasıl sürdürüyor sektörünüz?
Yani şu anda zaten hani doğru bir şey söylemek çok zor ama hani geçmişten e, örnek alarak bakılırsa e, genel manada günlük Kiralık ve satılıkların kontrolüyle başlıyor. E, emlak sektöründe bu şekilde yürüyor. E, onlar da hani satılanları ayırıp, satılmayanları yeniden güncelleyip, yeniden güncel ilanlara koyaraktan başlıyor. Bunu hem afişi olarak yapıyoruz, hem de bunu e, sosyal medya üzerinden de yine takipçisi oluyoruz.
Her çeşit konut satın alınabiliyor mu veya kiralanabiliyor mu? Yani villa, ofis, onun dışında farklı arsalar.
Aslında evet, her türlü gayrimenkul alım satım yapılıyor ama genelde bize taleple, yani işte insanlar hani belli bir birikimleri var. O birikimleri karşılığında bir şeyler almak istiyorlar ve biz onlara alabilecekleri e, gayrimenkulü sunuyoruz.
Hı hı.
E, gayrimenkulün tabii ki e, alacağı paraya göre yaşı, e, dekorasyonu, dış görünümünü, her şeyinden insanlar ikna olunca artık e, kazanacağını da düşünüyorsa yatırımını yapıyor.
Bu bölge bir de sürekli gelişen de bir bölge. Yani aslında İstanbul'un dışı gibi görünse de İstanbul'a hiç de o kadar uzak olmayıp üstelik ulaşım konusunda da çok rahat e, sağlanan bir yer.
Yani şu an bulunduğumuz yerden bahsedecek olursak burası yaklaşık e, bin dönüme yakın bir alanda ağırlıklı tekstil piyasasının, tekstilci kardeşlerimizin, abilerimizin yerlerinin olduğu bir yer. Ee, ve İstanbul'un hemen hemen neredeyse göbeği haline geldi.
Evet.
Ulaşım olarak da çok rahat bir bölgedeyiz biz. Ee, özellikle metrosuyla, İ E T T hatlarıyla, minibüs gibi, dolmuş gibi e, araçlarla çok e, kolay ulaşabiliyoruz.
Yani buradaki yatırım çok çabucak kendisini amorti edebilecek bir yatırım.
Aslında evet, burası için konuşursak tabii ki öyle. Yani burada muhakkak e, yani geçtiğimiz yılla bu yıldaki orana baktığın zaman yatırımcı gerçekten kazanıyor. Ama burayla ilgili kısa bir not e, ileteyim. Yani burası Giyim Kent. E, gerçekten burada altyapısıyla, üst yapısıyla, görüntüsüyle çok iyi bir duruma gelmiş ve işte havaalanı gibi, e, işte liman gibi, e, atıyorum deniz e, feribot hatları gibi, e, deniz ulaşımı diyelim.
Evet.
E, birçok yere yakın olması da birazcık daha cazibe merkezi haline geliyor yani.
Evet. Tabii bu bölgeye çok hakimsiniz. Bunun sebeplerinden bir tanesi de burada bir birliğin başkanlığını icra ediyorsunuz. Sizden dinleyelim lütfen.
Evet.
Bunun ne gibi katkısı oluyor mesleğinize de?
Yani mesleğime aslında çok katkısı olmasından çok, hani ben mesleğimi çok ayrı tutuyorum burayla alakalı.
Hı hı.
Ama tabii ki bizim e, birçok üyemiz var, birçok sektörden üyemiz var. Amaç e, bulunduğumuz siteyi, yani giyim kentimizi daha çok iyi bir yere getirebilmek, daha güzel, daha bilinen, e, bir yer haline getirebilmek. E, daha şık, daha modern e, bir projeler de üretiyoruz ama bunları şimdi buradan hani paylaşmam çok doğru olmayacak.
Sürekli projeler üretiyorsunuz bununla alakalı.
E, ilerleyen zamanlarda belki yine bu platformdan da paylaş, paylaşabiliriz. Yani.
Siz tabii piyasada çok e, gerçekten tabiri caizse eskisiniz. Bu anlamda çok tecrübelisiniz.
Evet.
Peki e, bu geçmişle birlikte geleceğe dair ne gibi e, hedefleriniz, hayalleriniz var?
E, tabii öncelikle kendi işimizi güçlendirmek istiyoruz. Bunu hani e, birebir e, örnek vereyim, e, kendi bir sayfamız olabilecek mi? Yani e, hakimiyet kurabileceğimiz, bu bilgilerimizi dökebileceğimiz bir mecra olacak mı?
Hı hı.
Yapabilecek miyiz? Bunun e, planlarını yapıyoruz. Umarım onları da yapmış oluruz yani ilerleyen günlerde.
Peki. Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz bizi ziyaret ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Evet. Evet sevgili izleyicilerimiz, bilgi dolu, keyif dolu bir e, sohbet geçirdik. Şimdi programımız kaldığı yerden bir sonraki durağıyla devam edecek. Söz yeniden Ivana Sert'te.